İlişkinizi harcamak istiyorsanız arkadaşlar, bırakın ilişkiyi. Partnerinizin sizden uzaklaşmasını istiyorsanız ve size her geçen gün daha az saygı duymasını istiyorsanız yapacağınız en garanti yol partnerine saplanıp kalmandır. Bu partnerinin yavaş yavaş senden uzaklaşmasını garanti edecektir, inan bana. Partnerimizi daha çok düşünüyoruz bakın. İlişkinin gidişatını, sağlığını çok düşünmüyoruz. Ben videolarımda birazcık bu bakış açısını vermeye çalışıyorum. Hani partnerim bana yakın olmasını istiyorsam hep bunu merak ediyoruz ya, daha ilgi duymasını, daha yakın olmasını. Partnerine odaklanmamalısın. İlişkiye odaklanmalısınız. Perspektif bu olmalı. İlişkiye odaklanmak derken de ilişkiyi yıpratmamak, korumak, beslemek, bunları kastediyorum. Bu da kime bağlı? Senin kendi hayatında ve kendinle yapacaklarına bağlı arkadaşım. Şimdi bugün bunlardan bahsedeceğim size. Partnerini nasıl yakın tutacağını merak ediyorsan bir kere o ilişkiyi bozacak şeyleri yapmamalısın. Bu video daha çok böyle aşırı kıskanan, partnerini devamlı kontrol etmek isteyen, storylerine bakıp da morali bozulan ya da başkalarına like yaptığı için aslında kızan arkadaşlarımız için, hem kadınlar hem erkek arkadaşlarımız da bu videodan çok faydalanacak arkadaşlar. Şimdi geçen yabancı bir video izliyorum. Videonun başlığı şu: onun gizli takıntısı nasıl olabilirsiniz? Ya böyle bir saçma başlık olamaz. Ha, çok merak ettiriyor mu? Bence merak ettiriyor. Gizli takıntısı nasıl olabilirsiniz? Ancak hiç de hoş bir şey değil. Bunu yapmaya çalışan kişiler daha çok partnerini takıntı haline getiriyor arkadaşlar. Yaptığı şeylerle aslında partneri onu takıntı haline getirmiyor. Kendisi partnerini bir takıntı haline getirmeye başlıyor. Farkında bile değil. İzledim de o videoyu arkadaşlar. Hani kıskandırıcı bazı çalışmalar, böyle taktikler söyleniyor. Şimdi hepsinin yerine ne yapacağınızı ben size söyleyeceğim. Hem de en sağlıklı, en verimli yoldan yapacağız bunu. Partnerinize neden saplanıp kalıyorsunuz? Neden onun peşinde koşup duruyorsunuz? Neden sizden uzaklaşmaya başlıyor? Çünkü onu gözünüzde idealleştiriyorsunuz. Bakın, idealle idealleştirmek farklı şeylerdir. Kendinizle ilgili idealiniz olsun, ilişkiyle ilgili, beklentilerinizle ilgili, partnerinizle ilgili ideal düşünceleriniz olsun. İdeal olsun ki standardınız olsun. Ama sen daha ne olduğunu bilmediğin, daha tanımadığın ya da az buçuk tanıdığın bir insanı idealleştirdiğin noktada işte sen onu takıntı haline getirmeye başlarsın. İşte bu süreci kendimizi ne hale getirdiğimizi başlangıçta anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Benim videoların ilk başlangıcı zaten yarısı kendimizi ve durumu, süreci analiz etmeye yönelik, anlamaya yönelik. İkinci yarısından sonra biraz daha yol haritası vermeye çalışıyorum. Hani bazı arkadaşlarımız niye geçmiyorsun konuya diye sıkıştırıyorlar. Konunun kendisi bu zaten. Şimdi kendimizi anlamazsak, Ve ilişkinizi eğer ki anlayacak bir kapasiteye kendimizi getirmezsek o zaman ne yaptığınızın hiçbir önemi yok. Yani mesele hazır formül ya da hazır balık değil, balık tutmayı öğrenmek arkadaşlar. İşte bununla ilgili size iki tane somut öykü, örnekten bahsetmek istiyorum. Bu ikisi de benim yakın arkadaşım, bir danışanım falan değil ama çok yakın arkadaşlarım. Erkek olandan başlayalım arkadaşlar. Partnerini mutlu etmek için bu çocuk elinden geleni yapıyor arkadaşlarım. Hiç mi hiç de yaranamıyor. O ayrı bir mesele de ona geleceğiz sonra. Kendi istekleri ve ihtiyaçlarını ikinci plana atmayı bırakın. Zaten ikinci plana attığı için sayılmayacak da ancak o kadar çok özenli davranıyor ki kendi faaliyetleri, kendi hobileri, kendi arkadaşlarını bile, bizi bile aslında artık hiçe saymaya başlıyor. Dolayısıyla bu kadar çok partneri olmaya başladıktan sonra aslında bir insanın kendisi kaybolmaya başlıyor. Arada beni işte sevgilisine telefon etmiş. Böyle o kadar çok üstüne ihtiyacı olmadan bazı şeyleri yapmaya o kadar hevesli ki. Ben de dedim ki bak dedim yavaş yavaş senden uzaklaşmaya başladı artık. Biraz da kendi ihtiyaçlarını ön plana çıkar dedim. Her anına dedim nüfus etmek istiyorsun kızın dedim. Biraz da rahat bırakman lazım. Her şeyi birlikte yapmak ya da seninle birlikte yapmak zorunda değil. Uzaklaşmaya başlamış. Yarın bir gün senden ayrılırsa kızgınlığınla birlikte kendine şunu diyeceksin. Ben onun için neler yaptım neler bana yaptığına bak. Dedim ki sen dedim onun için bir şeyler yapmıyorsun. Sen kendi kaybetme korkunu çözmeyi garanti altına almak için bunu yapıyorsun. Ama daha çok kaybetme korkuna yatırım yapıyorsun aslında. Bu yaptıkların tam aksine senin yaptıklarının değerini daha da azaltıyor. Çünkü ihtiyacı olmadan ve gerçekten zorluk yaşamadan bunları yapıyorsun. Bir insan istemeden ve ihtiyacı olmadan bir şeyleri sunduğunuzda onun için verdiklerinizi hiçbir zaman saymayacaktır arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşa bunu dedim. Dolayısıyla birinci olayımız bu. İkinci olayımız da o size bahsettiğim yakın kız arkadaşımla ilgili. O kız arkadaşım da partnerinin sosyal medyasını öyle bir abluka altına almış ki kimleri beğeniyor çocuk, kimleri takip etmeye başladı, storylerinde kimler bakmış yani ve kimlere like yapıyor, kimler DM'den yorum göndermişe kadar aslında bilgi almak istiyor. Dolayısıyla sıfır güven ve sunduğu mazeret de bahane de şu: ben insanlara güvenmiyorum. Aslında bu arkadaşlar bir manipülasyon. Aslında partnerine güvenmiyor arkadaşım. Şimdi bu çok erkekler için de kadınların da söylediği çok ciddi, güçlü bir manipülasyon cümlesidir. Hani burada diyeceğiniz kelime şu, böyle cümlelere maruz kalıyorsunuz arkadaşlar. Orada sen kendine, ilişkine ve partnerine güvenmiyorsun. Hani sağlam bir şekilde partnerinin zaten gideceği varsa gider. Bunu kontrol edemezsin. Akacak kan damarda durmaz arkadaşlar. İlişki baştan aslında böyle davranmayın ki ilişkinin ham maddesini, fabrika ayarlarını görün. Bunu kontrol ederek, bunun önüne geçerek kendi sadece kaybetme korku yanılsamanızı ya da kendi aldatılma korkunuzun yanılsamasını engellemeye çalışıyorsunuz. Ancak onu da engelleyemezsiniz. Sizin görmediğiniz bir ansızın anda gerçekleşir o. Bakın size net söylüyorum. O yüzden ne kadar ayyuka çıkarsa olay ve müdahale etmezseniz sizin için o kadar iyi. Arkadaşıma da bunu söyledim. Ne yapayım ben şimdi? Çocuk da bu sefer yeter artık demiş. Ondan sonra uzaklaşmaya başlamış. Dedim ki artık bekle dedim, müdahale etme, yapacak bir şey yok dedim. Bekleyeceğiz, göreceğiz dedim. Şimdi dolayısıyla tabii sonra bazı şeyler de söyledik falan ama neticede bu iki arkadaşım da ilişkiyle ilgili partnerini uzaklaştırmak için aslında ikisi de farklı dinamikte elinden geleni yapıyor. Bunları anlamamız sizin kendi benzer ilişkiniz dinamiğinizi keşfetmeniz için çok önemli. Çünkü bu iki dinamik genelde ilişkilerde olan şeylerdir. Elbette farklılıklar olacaktır. Nüfus sayısı kadar farklılıklar olabilir. Ancak bazı temel dinamikler genelde benzerdir. Böyle durumlarda arkadaşlar partneriniz sizden uzaklaşmakla kalmaz sadece. Zamanla sevgisi de yavaş yavaş aynen bir törpü gibi gün gün aslında ilişkiyi yıprattıkça sevgisi de azalmaya başlar. Araya giren suçlamalar, yargılamalar, sevgiye zaten yer kalmaz arkadaşlarım. Bunu neden anlatıyorum? Nasıl partnerimin ilgisini çekerim, nasıl yakınlaştırırım, nasıl peşime düşmesini sağlarım diye merak ediyorsanız işte öncelikle yanlış olan ve ilişkiyi bozan bu dinamikleri iyi düşünmek gerekiyor. Ama merak etmeyin arkadaşlarım, bugün bu videoda farkındalığımızı en güncel hale getireceğiz. İzlemeye devam edin. Henüz videoya geçmedim. Şimdi başlıyoruz. Dün bir Otello diye bir oyuna gittik. Bu arada en güzel kişisel gelişim, ilişkilerinizle ilgili şeyler, böyle tiyatro gibi şeylerde eğer gidebiliyorsanız ve kıskançlıkla ilgili sorunlar yaşıyorsanız, yaşadığınız sorunlara göre tiyatro oyunları bulun ve sevgilinizle, eşinizle o tiyatro oyunlarına gidin. Şimdi Otello sendromu psikolojiye girmiş bir tabirdir ve aşırı kıskançlığı metaforu olarak hep anlatılır. Ancak adını Shakespeare'in oyunundan almıştır. Shakespeare'in bir oyunudur Otello aslında. Oyun da bunun üzerine kuruluydu. İlişkiyle ilgili bu dinamiği yaşayan insanlar eğer biraz da farkındalığı varsa oradan çok şey öğrenir arkadaşlar. Şimdi ben size kısaca anlatacağım ve size çok iyi gelecek bu anlatacağım şey. Şimdi Otello aslında bir komutan ve o kıskanç bir komutan ama çok da başarılı bir komutan. Ancak evlendiği kişiyle zaman zaman böyle kıskançlık krizlerine giriyor ve iş çığırından çıkılmaz bir hal alıyor. İyi komutan olmasının bile önüne geçiyor ve bütün çevrede saygınlığını da yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Kadının gözünde de, ilişkilerde de işin garip tarafı çok kolay dolduruşa geliyor. Yani bakın, dolduruşa getiren de yardımcısı olarak aldığı aslında yaverleri onu dolduruşa getiriyor. Şöyle konuştu, işte mendilini verdi, şusunu verdi, alıyorlar işte bazen oyun yapıyorlar ona, başka adam da bulundu falan deniyor. Bir sürü kumpas oyun dönüyor ve bunlara inanıyor. Net bir şekilde gerçeği görmek yerine dolduruşa inanıyor. Şimdi aynen bu Otello sendromundaki gibi Biz de bazen kendi kendimizi dolduruşa getiririz. İlla birisine ihtiyaç yoktur. Hani yaver dışarıda değil. Dost sandığın düşman, yaver dediğin kişi aslında senin çoğu zaman içindedir. Şimdi siz bu durumla baş etmek istiyorsanız işte arkadaşlar, bu yaverinizi size düşman olan ve sizi sabote etmeye çalışan ve sizi yer yer dolduruşa getiren, gördüğün bir şeyi olduğundan farklı anlamlar yükleyerek aslında çarpıtarak sana farklı bir şekilde sunan içindeki bu dost sanan düşmanı, yaveri fark etmelisin ve onu görevden almalısın. Göreve kimi çağırmalısınız biliyor musunuz? Objektif bir hakim. Yani olayları objektif görmelisiniz. Kendinize dolduruşa getirdiğiniz, olanı olduğundan farklı koyduğunuz zamanları gerçekten iyi analiz etmek gerekir. Mesela her like yapmak diyelim ki birisine birçok nedeni olabilir. Görevinden olabilir, ilişki bozulmasın diye olabilir, ayıp olmasın diye olabilir. Evet, flört ettiği için de olabilir. Ancak sen geçmiş flört edilen durumlarla bunu algılayıp burada kesin böyledir diye bir sonuç çıkartırsan o zaman algıların yanılabilir. Birisi eklemiş olabilir, iş için eklemiş olabilir, iletişim için eklemiş olabilir. Bu kıskançlıkla ilgili durumlarda en güzel aslında metodoloji arkadaşlarım, olaylar netleşene kadar, yani aslında kanıt bulana kadar, suçlu ilan edene kadar müdahale etmemektir. Benim kuralım budur aslında. Yani benim kendi kişisel kuralımı da söylüyorum ilişkide arkadaşlar. Müdahale etmezsen çünkü karşı taraf tedbir de almaz, hazırlıklı da olmaz. Zaten güvenebiliyorsan ve zaten böyle bir niyeti yoksa tedbir almasına da gerek olmaz. Ne kadar güvenilir birisi olduğunu olağan haliyle kendiliğinden görmeye başlarsın. Bu da ne kadar güvenilir bir insan olduğunu zaten kendi kendine gösterir. İşte bu yüzden arkadaşlarım, bu yüzden müdahale etmeyin kanıt ortaya çıkana kadar ve karşı tarafı daha hazırlıklı, daha idmanlı hale hiç getirmeyin. İlişkiyi de bu gibi durumlarla yıpratmayın. Ayrıca kendi saygınlığınızı da yitirmeyin. Burada işte bu gittiğim bu oyunda ben bu farkındalığı aldım. Hatta ben hani görüşmelerde de böyle metaforlar kullanmayı çok severim. Çünkü metaforlar, böyle hikaye tarzı şeyler sizin bilinçaltınızı kumanda eden, aslında yöneten bir kumanda gibidir. Bilincinizde bir kumanda var ve bilinç dışınızı o metaforlarla aslında küçük hatırlatıcı çağrışımlarla yönetirsiniz. İşte bu anlattığım Otello tiyatro sahnesindeki sahne de size bunu hatırlatacak. O yüzden yaverinize dikkat edin. Onu görevden alın, objektif birini yerleştirin. Şimdi bakın, olayın aslında dinamiği bu. Kendini güçlendirdikçe, sen zaten partnerinin üstüne düşmeyi bıraktıkça, kaybetme korkun azaldıkça işte zaten çekiciliğin, her zaman videolarda diyordum, daha da çok artmaya başlayacak. Bu yüzden zaten kendi hayatınızın içini doldurmaya başlayın. Baktın ki partnerinin yüzde olarak 60-70 partnerinin daha fazla hayatındasın. O zaman sen kendi hayatında yüzde kaçsın? İşte bu çok önemli bir şey. Partnerinin sende daha fazla olmasını istiyorsan, şovenist ismiyle peşine düşmesini istiyorsan, İlişkinin dışında da kendinize ait bir hayat oluşturmalısınız. Ve mentalite olarak da meseleye böyle bakmalısın bu kriz anlarında. Bakın bu dediğim şey size aslında bir taktik değil, bir strateji değil. Tamamen mental anlamda zihnini verimli bir şekilde yönetmeni sağlayan, otokontrol mekanizmanı güçlendiren ve bunun sonucunda senin çekiciliğini arttıran bir şey. Ve sen kendine daha fazla bakmaya başladığında, kendi hayatını daha doyumlu hale getirmeye başladığında, diyelim ki iş kimliğini daha çok geliştirdin, sporunu yapmaya başladın diyelim ki, daha çok kendine bakmaya başladın, insanlarla tanışmaya başladın. Partnerin diyecek ki, vay diyecek, kendini seven birisi var. Yani bunu demeyecek, belki düşünmeyecek ama karşında kendisini seven birisi olduğunu hissedecek. Ve kendisini seven birisini biz, yani insanlar sevmeye daha fazla yatkınızdır. Burada kastettiğim şey narsisistik ya da bencil olan birisini kastetmiyorum. Bu birlikte olduğunda da hoş vakit geçiriyorsun. Bu kişi tek başına olduğunda da toksik değil. Çok faydalı ve çok verimli. İşte bu profili oluşturmanız çok önemli bir şey. Bu sizi cool ve aynı zamanda aslında daha albenili ve çekici yapacaktır. Erkek ya da kadın ilişkide partnerine neden daha fazla çekiliyor? Bakın, bir insan bu sevilmeye değer hissiyatını karşısında kendini seven birisini gördüğü zaman daha fazla oluşturur. Ve bunu oluşturduğumuzu çoğu zaman fark etmeyiz. Bu yüzden işte daha başarılı olanlara, daha mutlu olanlara daha fazla çekiliriz. Çünkü bu insanlar kendilerini seviyorlardır. Ve sevilmeye değer hissiyatını oluştururlar bizde. Kendinizde yaşayacağınız ve bunun doğal olarak yansıması bu hissiyat olmalı. İşte bu yüzden de aslında sonuç olarak kendini sevdiğinde peşine düşerler. Öyle taktik falan yaparak değil. Kendini sevdiğinde gerçekten peşine düşerler. Çünkü onunla oyalanmıyorsun. Onu oyalanmak için uğraşmıyorsun bile. Doyumlu bir hayatın ve huzurlu bir hayatın var. Buna odaklanmalısın. İşte zaten sıkıntı da bu. Kendi hayatımızın içini başkası için boşalttıkça aslında boşluğu hiçbir zaman o başkası doldurmayacak. Ama sen doldurduğunda yanına yolculuğunda eşlik edebilir. Meseleye böyle bakmamız lazım. İşte bununla ilgili partnerini kontrol değil, kendini kontrol ve otokontrolünle ilgili geçen hafta çok güzel bir video hazırladım arkadaşlar. Onun linkini aşağıya bıraktım. Şuraya da açıklamalar kısmına belirtmiş olabilirim. Mutlaka izleyin o arkadaşlar o videoyu da. İşinize çok çok yarayacaktır. Yani dolayısıyla mentalitemiz bu arkadaşlar. Hazır olan hiçbir şey güzel olmaz. Hazır formüller kısa sürelidir ve hiçbir sonuç vermez. Ama dediğim bakış açısıyla baktığımızda ben kendi hayatımda bugüne kadar bir problemini görmedim. Her zaman doğru sonuç vermiştir. Bu yüzden bağımlı değil, bağımsız bağlı olmayı öğrenmemiz lazım. Bununla ilgili de yine ilişkilerle ilgili bağımsız bağlı ol videomu izleyebilirsiniz. Orada da çok fazla detay var bununla ilgili. Bugün biraz doğaçlama anlattım. Aslında daha önce söyleyecektim. Hani taktiklerin içinde şu da vardır. Gelişi güzel de bu yapılır bazen. Partnerin eğer ki çok uzaklaştıysa sen de kıskandırmaya çalış. En basit taktik budur mesela. Bu tam ters bir etki yaratır arkadaşlar. Sen güven vermeyi göstermelisin ki, güveni öğretmelisin ki partnerin şunu almalı. Bana böyle davranıyor, ben de ona böyle davranmalıyımın acısını yaşamalı.
Sen ona eğer böyle davranmazsan yarın bir gün sen de böyle davrandın diyecektir. Bu ilişki için hiç iyi olmaz zaten. Ayrıca hani şunu da diyebilirsin. Ben öyle davrandım, öyle davranmadı o. Bu onun farkındalığıyla ilgilidir. Burada da açık ve dürüst bir şekilde yumuşak bir dille ifade etmek çok önemlidir. Bu dilin de nasıl olacağıyla ilgili çok video var kanalda. Hiç detaya girmeyeceğim burada. Bunu ifade etmen önemlidir. İfade etmiyorsa da bu konuda sana bilgi vermiyorsa arkadaşlar o zaman da ne yapmak lazım? Bir değerlendirmeye tabi tutmanız lazım. Bir düşünmeniz lazım. Bir analiz etmeniz lazım. Seçim anıdır işte bu anlar. O yüzden ben ilişkinizin durumunu bilmediğim için şu anda bunu diyecek hadsizlik yapamam. Bırakmalısın o zaman. Koy ver gitmelisin. Böyle olmamalı da zaten. O zaman işte oturup masaya düşünmeniz lazım arkadaşlarım. Umarım ki bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.